Tatmam Lazım'dan herkese merhaba. Kısa bir dönem arasından sonra tekrar sizlerle beraberiz. Gerçekten çok özlemişim Tatmam Lazım'dan merhaba demeyi. Yeni döneme çok tatlı bir başlangıç yapacağız. Ben saksı değilim tatlısını ve cocosh içeceğini tadacağız. Şimdi büyük ihtimalle siz diyorsunuz ki bu kız ne diyor? Hadi görelim bakalım ne diyorum. Biz şimdi Hümaliva'ya geldik. Mekana girer girmez sizi çok güzel müzikler karşılıyor. En az tatlıları kadar kendisi de çok tatlı bir mekan. Böyle yanında görsel olan menülere ben bayılıyorum. Şimdi Cocosh'la anlatmaya başlayalım. Cocosh Hindistan cevizi kabuğunda gelen Alman Nutella'sı, Hindistan cevizi suyu, oreo ve çilekle yapılan bir içecek. Gelelim ben saksı değilim'e. Ben saksı değilim ise çilek, muz, ıslak kek, beyaz ve sütlü Belçika çikolatası, üstünde bir adet solucan, solucan tabii ki jelibon solucan ve birazcık da toprakla yapılan bir tatlı. Burada ben saksı değilimin yanında en çok beni yiyeceksiniz yazıyor. Ben şu an yemek için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım tadalım. Tatlılarımız geldi. Gerçekten bu dönem çok tatlı bir başlangıç yapıyoruz. Tatmaya başlayalım bakalım. Önce jelibonu yiyelim. Bu üstünde gördüğünüz toprak diye geçen aslında bebe bisküvisiymiş. Bu yüzden bunun küçük sırrını da burada vermiş olalım. Hmm. Nefis. <laughs> Çok güzel. Kesinlikle yemenizi tavsiye ediyorum. Bu tatlıyı yerken de Ben Saksı Değilim'in isim babası olan Erol Büyükburç'u anmış olalım.
Şimdi de bir Cocosh'u deneyelim bakalım. Hmm. Evet, gerçekten Hindistan cevizi aroması bayağı bir geliyor. Hindistan cevizi sevenler için çok ideal bir içecek. Tatmam Lazım'ın bugünlük sonuna geldik. Çok güzel iki tatlıyı denemiş olduk. Programı bugün Hümaliva'dan öğrendiğimiz bir sözle bitirmek istiyorum. Mutsuz kadın yoktur, az çikolata vardır. Unutmayın, sadece bizim değil, sizin de tatmanız lazım. Hoşçakalın.